İşte yarın bir Mayıs'ı, işçi sınıfının en büyük kazanımı olan bir Mayıs'ı malum bu Covid on dokuzdan dolayı kutlayamayacağız. Böyle bir burukluk içerisindeyiz. Eski düzen iflas etti. Şimdi emekle ve bilimle yeni bir toplumsal düzen kurma zamanı. bir Mayıs iki bin yirmi tüm dünyada büyük bir dönüm noktasına denk geliyor. Bugün tarihin çok önemli bir kırılma anındayız. Covid on dokuz salgınıyla birlikte artık eski düzen iflas etti. Biz artık yeni bir toplumsal düzen istiyoruz. bir Mayıs iki bin yirmiyi dünyada ve Türkiye'de gerek halkın sağlığını gerekse toplumsal ve ekonomik yaşamı derinden etkileyen Covid on dokuz salgını ile karşılıyoruz. Salgın sadece halkın sağlığını tehdit etmiyor. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın yaşamını kaybetmesinin yanı sıra salgın on milyonlarca işçinin işini ve gelirini kaybetmesine yol açıyor. Covid on dokuz sıradan bir sağlık krizi değil, büyük bir halk sağlığı tehdidi. Yanında büyük bir sosyal iktisadi felaketle karşı karşıyayız. On yıllardır dünya halklarına sınırsız bir emek ve doğa sömürüsü, savaşlar, ekonomik krizler, artan işsizlikler, yoksulluk, işsizlik dışında hiçbir şey sunamayan bu kapitalist düzen, neoliberal ekonomik düzen, küresel salgın ile beraber tam bir iflas yaşıyor. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana dünyada ve Türkiye'de dizginsiz bir biçimde uygulanan neoliberal ekonomi ve politikalarının kapitalist küreselleşmenin sonuçları dünyada ve Türkiye işçi sınıfı ve emekçileri için yıkım oldu. Artan kapitalist sömürü, eşitsizlik, adaletsizlik, özelleştirilen kamu ekonomisi, ticari, ticarileştirilen sağlık, eğitim, sosyal güvenlik hizmetleri tüm dünyada emekçilerin yaşamını, çalışma koşullarını, sağlığını tahrip etti. Son kırk yılın dizginsiz kapitalist politikaları insan ve çevre sağlığı açısından büyük tehditler yarattı. Devletin yüklenmesi gereken kamusal sorumlulukların kapitalist piyasaya terk edilmesi, halkın ihtiyaçlarının içeri bir haline gelmesi sonucunda ülkelerin sosyal güvenlik, sağlık sistemleri çöktü. Kapitalizmin kaleleri Covid on dokuz ile sallandı. İnsanlık tarihinin en büyük felaketlerinden biriyle yüz yüze. Eşitsizlikleri derinleştiren neoliberal kapitalist düzen ve kapitalist küreselleşme sınıflar eşitsizliğiyle derinleştirdi. Yaşanan her krizde olduğu gibi bu salgında da sermayedarlar ve varlıklı sınıflar değil, emekçi sınıflar ekonomik ve sosyal tahribatla yüz yüze kalıyor. Covid on dokuz sonrasında daha fazla yoksulluk ve sosyal eşitsizlik yaşanması şaşırtıcı olmayacak. Covid on dokuz aynı zamanda insan refahını, toplum sağlığını görmezden gelen dizginsiz bir kar hırsının yol açtığı çalışma ve yaşama düzeninin de ürünüdür. Sağlığın, sosyal güvenliğin, barınma, ulaşım, iletişim gibi hakların ticareleşmesi, sömürüye açılması salgınla mücadeleyi zorlaştırıyor. Türkiye'de salgınla mücadele edilirken en az korunan kesim işçi sınıfıdır. Türkiye emekçileri bu salgına ekonomik krizin etkisinin sürdürdüğü, işçilerin yoğun işsizlik ve düşen ücretlerle yüz yüze olduğu, sendikal hakların özgürce kullanılmadığı, demokratik hakların yok sayıldığı, demokrasinin tüm değerlerinin alt üst edildiği, yasama, yürütme ve yargının tek elde toplandığı, belediyelere atanan kayyumlarla halk iradesinin yok sayıldığı koşullarda yakalandı. Bu nedenle işçiler salgına karşı etkin biçimde korunamıyor. Salgın koşullarında dahi acil temel mal ve hizmet üretimi dışında çarkların dönmesi ısrarı göz göre göre işçileri salgının pençesine itiyor. Finansal istikrar ve fiyat istikrarı gibi neoliberal dogmalar yüzünden Covid on dokuz nedeniyle yoksullaşan emeklilere yeterince gelir desteği sağlanmıyor. İşçilerin kendi parası olan işsizlik sigortası fonu kaynakları dahi işçiler için kullanılmıyor. Bu çarpık ve köhne düzende emekçiler üretirken ölüyor. Ölümle çalışmaya zorlanıyor. İşte iki bin yirmi bir Mayıs'ı bu gerçekliğin en çıplak haliyle görüldüğü, bunun karşısında işçi sınıfının başka bir dünya, yeni bir toplumsal düzen iradesinin dünya çapında haykırıldığı bir kırılma anı olarak tarihe geçecek. bir Mayıs'ın kökleri vahşi kapitalizme karşı insanca çalışma mücadelesine, çalışma sürelerinin kısaltılması mücadelesine dayanır. Bu kökler şimdi bir Mayıs iki bin yirmide çok daha anlamlı. Covid on dokuz döneminde işçi sınıfının ve emekçilerin korunması yaşamsal öneme sahip. Çünkü bu büyük felaket emekçilerin yoksullaşmasına, yaşamlarının tehlikeye atılmasına ve eşitsizliğin artmasına yol açıyor. Ülkemizde Covid on dokuz nedeniyle iş ve gelir kaybına uğrayan milyonlarca işçiye ayda bin yüz altmış sekiz T L sefalet ödeneği dayatılıyor. Zorunlu ve acil işler durdurulmayarak emekçilerin sağlıklarıyla oynanıyor.
Yaşasın direniş, yaşasın bir Mayıs.
Yaşasın direniş!